Haydi mi?
Say say.
elli kırk dokuz. Haha çok oldu.
<laughs> Evet.
üç. Görkem düzgün dursan abi, yamuk duruyor.
Düz düz.
üç iki bir bas.
Ben de C V var, hızlı koşuyorum ya.
Ya oğlum ya dur ya. Ya dur, olmadı ama. S V ile koşuyor adam. Bir de diyor bende S V var diyor. Hareketi say. Dur diyeceğim ben size. Da basın. Ben bas diyeceğim. Hadi. üç iki bir. Ay ben dur dur. Ben T'ye basmamışım. Hadi. Nereye kadar koşacağız? Tamam ben ayarlarım onu. üç iki bir koş. Yürüsene Görkem, salak mısın sen? <laughs>